Selam olsun arkadaşlar. Ben Kelmen. Bugün sizlerle overtide io oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu oyunda çok iyiyim. Size de göstereyim dedim. Kuş sesleri için kusura bakmayın. Şöyle baştan ısınalım biraz. Hop, ölmedi. Hop, lan iyice kolsuz oldum. Hayır. Kaçırıyorum, hayır. Hayır. Sonunda bıraktım ya. Bu ne oğlum? Sabahtan beri. Gel lan. Neyse. Şöyle devam edelim. Isınma ya. Öyle çok ciddiye almayın. Öldüm ya. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Arka taraftan da. Yani o anlamda değil yani, yanlış anlamayın da. İyi vurdum. Hmm, bu da iyiydi. Azıcık ısınıyoruz işte böyle. Bir kere ölmüşüm, dört kere adam öldürmüşüm işte. Isınma. Buradayım bebeğim. <laughs> Arkadaşlar, sesi niye böyle diye sorursanız, sormazsanız ses, hani sordunuz. Ses değiştiricim açık ya oğlum. Bak yine öldüm ya konuşacağım diye. Bak oğlum. Alırım ölüm istediğini. <laughs> Adam şu taraflara gitti. Buradan bir baskın atalım. Yok. Ne oluyor oğlum, yanında vuramayacaktım ya. Çok kötüleşmişim oyun oyun. Paslanmışız ya. Hı. İyi.
Hmm, bu da iyi. Arkadaşlar V S gelmek isteyenler falan bu oyunda gelebilir yani. Sıkıntı yok. Evet. Aynen. Böyle ama telefondan olmasa daha güzel olur. Telefondakiler çok iyi oynayamıyor çünkü. Bana göre. Bilgisayar olursa daha güzel olabilir. Oğlum sakin ol lan. Canına bak otuz bir ya. Doldu şimdi. Alo. Ya adama bakacağım diye öldüm. <laughs> Bu ne ya? Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Ay. Aynen. Of. Bakalım. Nerede ya bu? Ha burada. Üf, bak güzel. Bir saniye şöyle bir yerleşeyim. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ha. Tamam yerleştim. Tamam yerleştim. Bak şimdi. Bana bak. Gördün mü? Gördün mü? Çok iyi. Çok iyi indirdim. Hı, burada bak. Bak. Geliyor gönlümün efendisi. Öldüm. Yapacak bir şey yok yani. Dokkalı. Ne oluyor? Macun dans etti. Burada. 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 Ya. Paslandık ya iyice.
Yüzde yüz bu taraftan gitti. Buradaydı. Buradayım burada. Arkana bakmayı ihmal etme. Dur şuraya çıkacağım. Çıkamadım. Bekliyorum böyle vereceğim. Diğer taraftan gidiyor. Oradan bak böyle sıkıyor. Nereye sıkıyor? Bak niye ölmedin sen şimdi? Niye ölmedin? Niye ölmedin? Ya bak niye bana sıkıyorsun oğlum? Sıkamazsın. Kitapta yer yok ya. Kitapta yer yok mu? Nasıl bir şeydi la o? Ay. Oğlum sen beni nasıl gördün arkamdaydım? İt. Köpek. Söverim ha sana burada. Öl. Eğlencesine vurmuyorum ha. Alttaki oy. Neyse. Nerede la bu adam? Ya bak yüzde yüz yine şuraya gitti. Ne var la orada? Hayır, orada değil. Aa, oyundan çıkmış ya. Neyse zaten. Lan nasıl bir dakika ben adam öldürdüm. Neyse ben kazandım. Bu yanlış söylüyor. Neyse ben bir daha şeye gireyim geliyorum. Ee, arkadaşlar bayağı bir adam aradım. Yok. Bulamadım yani. Ee, ben de dedim ki burada benim bir tane hilem var. Onu göstereyim, videoyu da kapatayım. Bu seferlik bir tane maç olsun. Bir tane maç atabildim. Ya adamlar gitmiş. Adamlar gittiği için kimle vs atayım? Şu dalıkla vs atayım. Neyse. Şu mermimi doldurayım, göstereyim iyice. Arkadaşlar bakın şimdi. Şuradan geliyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra burada şu teller var ya. Bak burada teller var. Buradan atlıyorsunuz şu suya. Tamam. Bak ondan sonra bekleyin ölçeceğim. Şimdi mermiyle ölçüyorum. Bir dakika. Yok dur bir dakika. Ya doldurayım. Bakın şimdi. Bak. Bir dakika. Nerede bu uzaklık? Burada da büyük ihtimalle. Yok burada da değil lan. O zaman şurada bir yerde işte.
Şurada bir yerde olması lazım. Ha, uzaklık mı koymadılar? Ha, var var yok. Ha bak şurada. Bak buradan sonra bitiyor. Buraya kadar gelebilirsiniz yani. Neyse. Bakın. Buraya çıktınız ya. Burada dolaşabilirsiniz istediğiniz gibi. Burada istediğiniz silahla şurada dışarıdakilere ha, ateş edebiliyorsunuz. Vurabiliyorsunuz. Ama onlar sizi geldiğinde şöyle yapıp geri çıkabiliyorsunuz. Bunlar, onlar sizi vuramıyor. Ama siz istediğiniz zaman vurabiliyorsunuz. O gösterdiğim yerden de dışarıya atlarsanız böyle ölüyorsunuz. Neyse, bu hilem de böyleydi. Arkadaşlar kanala abone olun. Ondan sonra like atın. Tamam. Ondan sonra bildirimleri de aç. Tamam, ondan sonra zaten o versi de istiyorsanız gelir zaten. Like atın, o gelir. Tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.